Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yoğurt. Bugün sizlerle birlikte minişler, minişler A V M'de çekiyoruz. İyi seyirler. Hadi gel kızım. Geldim anne. Kızım, bugün alışveriş yapacağız seninle A V M'de. Tamam annem. Hadi gel, ilk önce bir sepet alalım. Geldim anne. Merhabalar. Sepetler nerede acaba? Hemen şurada efendim. Teşekkürler. Hadi gel kızım, gidiyoruz. Tamam anne, ama beni bir düşürmeden gelseydin bari. Of kızım. Kızım, kızım. Ee, yarın halanın kızının düğünü var biliyorsun gibi. Onun için düğünü kıyafetleri alacağız seninle. Tamam annem. Ben kendime ilk güneş gözlüğü alacağım. Çünkü benim hiç güneş gözlüğüm yoktu. Bu güneş gözlüğü de çok güzelmiş. Kırmızı rengi de çok severim. Şimdi gel kızım. Ee, anne ben kendime şapka almak istiyorum. Şu şapkalar çok güzel duruyor. Tamam kızım. Ha, ilk mavi dene bakalım. Tamam. Anne bu mavi bana çok komik oluyor ve ben, bu, ben mavi rengi çok mavi rengi sevmiyorum. Tamam kızım. O zaman şu moru dene bakalım. Tamam. <laughs> Ben mor rengi çok severim. Biraz komik oldum ama bu mor rengi ve çok süslü bir şapkaymış. Ben bunu çok beğendim. Tamam o zaman kızım, biraz daha gezelim. Ay beni bekle anne. Anne şurada pembe bir etek var. Ben onu denemek istiyorum. Bak burada. Tamam kızım. Ben bunu alacağım. Çok beğendim. Şurada da pem, şurada da kırmızı bir etek varmış. Ben de onu alayım bari. Evet, bu etek de çok bana yakışır. Bununla bir uyum yaptım. Daha ne bakabiliriz? Kızım, burada istediğimiz şeyler yok. Gel başka bir reyona bakalım. Tamam anne. Gel.
Anne, şu çalan saate bak. Ne kadar güzelmiş. Onun bende moru vardı, hatırlıyor musun? Evet kızım, hala da evde, almamıza gerek yok. Şunu bir düzeltelim de. Gel kızım, içecek reyonlarına bakalım mı? Tamam anne. Ama e, az kaldı yani, bir gösteri var, ona gideceğiz. Biliyorum kızım. E, kızım sen beni burada bekle. E, hemen geleceğim ben. Şey efendim, bu burada kalsa biz hemen bir işimiz var. Tamam efendim. Geldim kızım. Bak gel şuraya. Oturalım istersen. Şuraya. Tamam anne, ben buraya oturdum. Ben de buraya oturayım bari. Pardon, bakar mısınız? Baktım. Merhabalar, şey ben bir tane yeşil kurabiye alayım. Tamam efendim. Ben de bir dondurma. Tamam o zaman. Bir de su alabilir miyiz? Tabii ki de, hemen geliyor efendim yiyecekleriniz. Pırıltılı kurabiye alayım işte. Geldi efendim. Bu sizin suyunuz, dondurma ve pırıltılı kurabiyeniz. Afiyet olsun efendim. Teşekkürler. Hadi kızım acele et. Gösteriye yetişmemiz lazım. Tamam annem. Şey arkadaşlar, arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Suyum bitti. Şunu gidip çöpe atıp geleyim anneme. Geldim anne. Tamam kızım gel. Hadi parayı ödeyelim ve gidelim. Tamam anneciğim.
Abi selam diyeceğim, Merve niye gelmedi?
Merhabalar, şey bu e, bunlar kaç lira acaba? Hemen bakayım. Bip bip bip.
Toplam borcunuz ee, elli sihir lirası. elli sihir lirası. Buyurun efendim. İyi günlerde kullanın. Sağ olun. Hadi gel kızım gidelim. Şey, e, sepetle götürebilirsiniz ama geri getirin. Tamam. Hadi gel kızım. Geldim anne. Hadi gel. Geldim. Kızım ben bıraktım. Buyurun efendim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.